Baş ağrısından maçı izleyemedim. Şu Benfica 24 giremesin de başka bir şey istemiyorum. Rafa oynamasın Şampiyonlar Ligi'nde sizi şaşırtan takım oldu mu abi demiş Övünç. Süper Chat'i sonuna kadar kullanmış. <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde sizi şaşırtan takım.
<laughs> Bir iki sefer diyoruz.
Karabağ diye aslında yayının başında konuşmuştuk. Var mı başka seni şaşırtan takım? Kötü anlamda da olabilir.
Pafos var iyi anlamda bence.
Hı hı.
9 puan beklemezdim.
Şu an giriyorlar galiba bu arada Pafos. Gol mü attılar?
Bilemedim. Attılarsa benim için atmışlardır. Mesela ben şeye de şaşırdım. Sporting'in de bu kadar yukarıda olmasını beklemiyordum. Yani hoca değişikliği
Dediğin oldu bu arada. Sporting attı. İlk 8'e girmek için demiştin. Şu anda Real Madrid dışarı attılar. Ne oluyor oğlum bu maçta? Mourinho bak bir şeyler çevirdi orada.
kesin.
Bak uzattı bak. O senin dediğini yapıyor şu an. Uzattı, bir sonuçları görelim, ona göre ne yapacağımızı görelim dedi <laughs> muhtemelen ve bitirmiyor maçı.
Ama Benfica'nın yapması gereken belli. Şu an bir gol dahi atsa, yani bir gol dahi atıp bir gol dahi diyorum. Bir gol atıp kendini içeri atmak. Başka bir şey yok yani burada. Muhtemelen maçı geriyordur belki atacak bir pozisyon falan çıkmıyorsa.
Kırmızı kart çıkmış bu arada orada Asensio'ya.
Hmm,
Acaba bir şeyler olur mu? Son dakikalar.
bir şeyler olur mu aynen. Son dakika. Bizim için bir şey değişmiyor bu arada. Hani onu söyleyelim. Galatasaray'ın playoff rakipleri Juventus ve Atletico, eğer turu geçip son 16'ya kalırsa Liverpool ve Tottenham.
Bir saniye.
Attı mı?
Benfica gol attı.
Aa. <laughs>
Oğlum ne dönüyor o maçta? İzleyebilen var mı şu an? Benfica gol attı 4-2.
4-2 aynen öyle 4-2
Giriyorlar şu anda, inanılmaz bir şey.
giriyorlar. Gerçekten de. Kim çıktı dışarı? Marsilya mı?
Marsilya çıkıyor.
Biz dedik. Biz dedik. Fransız takımı dışarıda kalacak diye söylemiştik.
<laughs> 5 büyüklükten birer takım dedi.
Evet.
<laughs> Oğlum bak bu arada Phoenix dedi ki bizim için nasıl değişmiyor? Mourinho elenmeli dedi. %100 katılıyorum. Mourinho elenseydi keşke. Ama adam şu an bir mucizeye imza atıyor.
Evet.
Ben bunu söyleyeyim size yani.
Evet kesinlikle öyle oldu.
Abi.
Benfica.
Son dakika bak, bekledi bekledi. Kaleci kafayla atmış bir de.
Oo. Oo.
Oğlum ne oluyor? Tarihi bir şey yaşanmış yani.
Tarihi bir şey işte. Aynen öyle. Estadio da Luz yıkılıyor. Böyle giresim geldi. Arbeloa.
Abi şok içindeyim. Arkadaşlar 3500 kişiyi, sorularınızı bekliyoruz. Süper chatle beğenilerinizi atabilirsiniz. Chatten soru yakalamaya çalışıyorum ama çok hızlı akıyor şu anda. Desteklerinizi bekliyoruz. Beğeni butonuna basmanız değerli. Yarın aynısını Avrupa Ligi'nde de yapacağız. Onu hatırlatmış olayım. Maç boyunca yayındaydık. Övünç ben dedim ya, bana inat attı resmen. Bahtına tüküreyim dedi. Real Madrid'de kırmızı kart var bu arada bir tane daha. Trubin atmış ve maç bitmiş. Rodrigo da kırmızı görmüş. Asensio ve Rodrigo kırmızı görüyor. Bu arada bir sonraki tur için Real Madrid için çok kötü oldu.
Evet şu an ben tam ona bakıyordum. Real Madrid kimle eşleşti diye. Real Madrid'in eşleştiği taraf Benfica.
Bakalım.
Gene Benfica ile mi?
Bir daha eşleşmeleri yok mu?
Evet doğru tabii ki. <laughs> Çok iyi. Benfica, Bodo, Inter.
<laughs> Oğlum bak. İnanılmaz olur. İnanılmaz olur.
Bence ben UEFA'nın yerinde olsam sıcak top yapıyorsam bu maçı yaparım. Yani Benfica Real Madrid maçı tekrar oynanmalı.
Kesinlikle. Ya burada kesin bir şike var, bir daha oyna.
<laughs>
<laughs> Oğlum bak bu da çok enteresan. Bak Benfica kendini son anda içeri atıyor. Real Madrid ilk 8'in dışına itiyor kazanarak. Kendisini içeri atıyor. Onları dışarı itiyor. Tekrar Real Madrid <laughs> geliyor ondan sonra. <laughs> İnanılmaz bir şey oldu şu an.
Evet.
Tekrar oynansın diyenler var. <laughs> Çok çok enteresan oldu. Tabii orada Inter de gelebilir. Benfica Inter gelebilir. Bodo Glimt'e Real Madrid gelebilir. Bodo Glimt de bu Real Madrid'i eler bence bu arada, bunu da söyleyeyim. Onlar da inanılmaz iş yaptı. Bak iki takım Benfica'nın ve Real Madrid'in son Şampiyonlar Ligi maçlarını göstermek istiyorum. Benfica Real Madrid yendi. Juventus'a yenilmişti. Ondan önce neredeydi diye Napoli yendiler iç sahada. Ondan önce Ajax yendiler. Zaten 3 galibiyetlerini şurada aldılar. Yani son 4 maçın 3'ünü kazanarak geldiler. Öncesi berbattı Benfica. Bodo Glimt aynı şekilde. Nerede Bodo Glimt? Bodo Glimt enteresan işler yaptı. Onlar Manchester City'yi 3-1 yendi. Atletico Madrid 2-1 yendi son iki maçta. Ki adamların şu anda Şampiyonlar Ligi dışında lig falan maçı yok. Sadece hazırlık maçı oynayarak yaptılar bu işi. Ondan önce Juventus'a kendi evlerinde 3-2 yenilmişler ama Dortmund'da da 2-2 berabere kalıyorlar 10 Aralık'ta. Yani son 3 maçta Dortmund deplasmanından beraberlik, iç sahada City galibiyeti, deplasmanda Atletico Madrid galibiyetiyle inanılmaz bir işe imza attılar ve bizi de Atletico Madrid kilitlediler açıkçası <laughs> yani. Atletico Madrid böyle yapınca. Çok çok enteresan bir son oldu. Epik bir son oldu yani. Real Madrid kapatılmalı ve müze yapılmalı <laughs> demiş Buğra. Var mı bir yorumun? <laughs>
İlginç.
78'de Arda'yı çıkarmak ne Arbeloa sana hoca diyenin demiş Phoenix. Katılırım. Bekir, Rafa Silva ne adamsın be, Şampiyonlar Ligi'nde adam demiş. Gerçekten bu arada Rafa Silva Beşiktaş'tan ayrıldı ve Şampiyonlar Ligi takımına gitmiş oldu şu anda. Eğleneceklerdi muhtemelen.
Kariyer yönetimin ve ben.
<laughs>
Bu arada Benfica'nın işte şeyine baktım bir yandan, dikkatimi çekti. Real Madrid ve Inter. İkisi de aslında Mourinho'nun eski iki takımı.
Evet. Öyle bir durum da var.
Aynen.
Yani zaten Real Madrid eski takımına karşı bunu yapması. Bir de bu arada şey demişti geçen hafta. Biliyor musun bilmiyorum. Hiçbir şey başarmamış hocalar büyük büyük takımların başına geçiyor demişti. Arbeloa'ya çaktı.
Oo.
Yani orada Xabi Alonso'ya çaktığı çok söylendi de Xabi Alonso daha ne yapsın abi?
<laughs>
Yani <laughs> Leverkusen'le namağlup şampiyon olmuş. Sen de Benfica diyorum, Porto ile şampiyon oldun diye geldin o mantıkla bakarsan.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama yani Arbeloa <laughs> çok yani Arbeloa'nın zaten eleştiriyor ve çat diye çakıyor. O anlamda da helal olsun yani buraya. Hiç sevmem ama helal olsun ya. Yaptı mı yaptı. Bu arada başarmak üzereymişiz. Üyelik konusunu zaten Cyber Lahmacun'da 15 kişi yok bu cidden demiş ve bitmek üzere.
275 bin olmadan ki geçmiyoruz. Onu tekrardan söylemiş olayım. Hala beğeniye basmayanlardan da bir beğeni isteyelim. Şimdi bir daha baktım bu arada. Acayip gol olmuş. Son dakika 90 artı 8 golü. Mourinho kafayı yemiş zaten. Dediğim gibi Inter Real Madrid geliyor.